Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Gaziantep Şehit Kamil'den özel bir sektördeyiz. bin dört yüz elli üç Padişah Köfte'den sesleniyoruz sizlere. Yanımızda firmamızın yönetim kurulu başkanı ve aynı zamanda firma ortağı beyefendi Eyüp Serin bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Eyüp Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederiz abi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi büyüme yolunda hedef olan bir markanın içerisindeyiz. E, firmanızın şöyle genel hatlarıyla çalışmalarını alacağım sizden ama çok kısa sizi bir tanıtalım önce ekranları başındaki izleyicilerimize. Eyüp Serin kimdir? Sektöre nasıl başladınız siz?
Şimdi e, sektöre iki bin beş yılında e, işçi olarak başladım.
Evet.
E, iki yıl bu şekilde devam edip sonra e, kendi adımıza aynı firmadan al-sat işi yaparak, yani belirli müşterilerimiz işte araç falan bize ait olarak bu şekilde dağıtımını yaptık. Toplamda işte on iki yıldır, evet.
on iki yıl o sektörde bir tecrübe edindiniz.
Evet, edindik.
Peki daha sonra kendi yerinizi açtınız.
Daha sonra aynı bizle beraber e, olan işte beş kişiydik. E, aynı yerden köfte alıp satan arkadaştık.
Arkadaştınız.
İşte oturup e, kendi yerimizi açmayı planladık. Ve bunu da başardık yani Allah'ın izniyle.
Bir marka yapalım dediniz.
E, evet. E,
Peki. Şimdi bin dört yüz elli üç Padişah sizin zaten köfte markanız.
evet.
Peki şimdi e, biraz hizmetleri açalım, konuşalım. E, karar verdiniz. beş arkadaş hayata geçirdiğiniz proje dört ay oldu.
Evet.
Daha yeniyiz. Hayırlı olsun öncelikle markanız.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki hizmetler burada kaç metrekare bir alanda ilerliyor?
Burada iki katlı dört yüz metrekare alanımız var.
Evet. Uzman da bir kadronuz var.
E, evet.
E, görüntüleri izliyor şu anda ekranlar başındaki izleyicilerimiz.
Evet.
Kaç kişiyiz burada?
Burada toplamda beraber on iki kişiyiz.
on iki kişi.
Evet, e, işte gıda mühendisimiz var. Ustamız var, e, köfteyi yoğuran.
Evet.
İşte e, soğutucu, tabii evet.
Paketleme var, soğutma var.
Soğutucu araçlarımız var. E, köftelerimiz soğutucu araçlarla dağıtım yapıyor.
Evet. Kaç tane aracınız var?
Şu an e, soğutucu dört aracımız var. Yani toplamda beş aracımız var.
Evet.
İş yerine ait e, dört tanesi soğutucu araç.
Evet. Şimdi sizin bir gıda mühendisiniz, diğer uzman arkadaşlar, dağıtıcı bir ekibiniz, böyle on iki kişilik uzman bir kadro, bir de ortaklı bir yer burası.
Evet. Evet.
Peki. Şimdi e, burada tabii mesai başlıyor ama böyle aşama aşama gidiyorsunuz. Köfteyi, o güzel lezzeti, rengarenk cümbüşü ortaya çıkarıyorsunuz ama e, biraz anlatalım mı?
Evet.
Hangi aşamalardan geçiyor?
Tamam. Şimdi normalde böyle bir terim var. İşte e, bir simit değil mi diye. Aslında bir simitle e, başlıyor bu e, köfte.
Evet, evet.
Öncelik işte bir haşlama şeyimiz var e, simitte.
Bir kazanda değil mi?
Tabii kazanda. Tabii bunun bir ısı derecesi, bunun bir ölçümü var. Yani suyun da e, bir ölçüm var. Bunda hepsi gramaj usulü olduğu için.
Evet. Evet.
Bu aşamayı e, geçtikten sonra soğutma işlemimiz var.
Evet. Bir uzun bir tezgahta bir soğutma yapıyorsunuz.
E, soğutma işlemimiz, evet, evet. E, hem o e, açma, elle açma, simidi açma, hem soğutma işlemi. Soğutma işlemi bittikten sonra e, önceden hazırladığımız sosu, yani e, köfte makinesinin kazan içinde, evet, e, bu şekilde yoğurma.
Evet. Kazanda bir özel bir karışım sosu var.
Genelde mesela makineyi e, çektiniz zaten, hani görüntüde var makinemiz. Bu makine bizim özel yaptırdığımız bir makine.
Evet.
Yani bildiğimiz klasik e, köfte makinelerinden farklı bizdeki.
Özel bir karışım yapan bir makine.
Evet, yani mesela batıda yapılan köftelerde mikser tarzı makine yapılır.
Evet.
Ee, mesela o bize uymayan bir makine. Yani bizim istediğimiz verimi alamadığımız.
Bu daha iyi bir verim veriyor anladığım kadarıyla.
Biz evet biz bunu kendimiz özel e, yaptırdık buna.
Evet.
Komple krom olmak şartıyla. E, evet.
Peki oradan çıktı ürün. Ne yapıyorsunuz ondan sonra?
Çıktıktan sonra tabi oradan çıkma şöyle, yani yoğurma aşamasında bir tabi aşama aşama üç kademede onun bir dinlenme e, olayı var.
Evet.
Hemen yani böyle katılıp yoğrulup çıkma gibi bir olayı yoktur.
Hı hı.
Devamlı e, kontrollü bir şekilde üç aşamada bu köfte e, yoğrumu yapılıyor.
Evet.
Tabi çıktıktan sonra e, bu işin işte tartı olayı var. Sipariş e, şeylerine göre.
Aldığınız o siparişlere göre
Tabi siparişlere göre e, işte bir kiloluk, iki kiloluk, yarım kiloluk ve beş kiloluk e, olmak şartıyla bu şekil paketlemelerimiz var.
bir tartılıyor.
Tabi tartılıp işte streçlemesi, e, etiketi vurulup e, ondan sonra dolaba giriyor.
Etiket vurulup. Evet, bir soğutucu sistemimiz var.
Tabi soğutucu dolaba giriyor. Çünkü orada o köftenin bir gün mutlak e, dinlenmesi lazım.
Evet.
Yani bu köfte bugün mesela işte ikindiğine doğru bitmesi lazım. O köfte girdikten sonra sabaha kadar e, bu şekil bek evet bekleme, evet.
Bir bekletiyorsunuz. Peki ertesi gün dağıtım var. Kaç yere ulaştırıyorsunuz bunu?
Şimdi dağıtımımız e, okul kantinleri başta olmak şartıyla işte marketler ve bizdeki sistem e, bayi usulü.
Evet.
Yani e, dört yüz elli tane bayimiz var. Bu şey köfte verdiğimiz işte elli küsür okul ve elli küsür market var.
Evet.
E, köfte verdiğimiz.
Bunlar anlaşmalı olduğunuz noktalar.
Anlaşmalı olduğumuz. Burada dağıtım gece üçte başlar. Okul e, şeylerine yetişmesi için.
Evet.
Okul dağıtımı yapılır. Okula işte yedi gibi e, okul dağıtımı biter. Ondan sonra e, dükkan iş yeri, evet, esnaf e, dağıtımı başlar.
İş yerlerine.
Öğle üzeri o dağıtım biter. Öğleden sonra market e, dağıtımı e, bu şekilde, evet.
Evet. Bu şekilde günü tamamlıyorsunuz. Peki
Çünkü bizde günlük bir de yani mesela e, köfte günlük yoğrulup günlük e, dağıtım.
ne kadar rakamsal bir kilo bazında ne kadar çıkarıyorsunuz?
Yani şu an ortalama bir ton e, günlük üretimimiz var.
Bir ton, ciddi bir sayı bu.
Evet.
Tabii şimdi hedef büyük, projeleriniz var, kafanızda planladığınız düşünceler var.
Evet. Evet.
E, bunları nereye taşıyacaksınız?
Ee, bir de şunu belirteyim. Ha, mesela şimdi burada izleyenler mesela işte e, dört aylık bir firmanın e, hani böyle uçuk bir rakam e, atması gibi olur.
Evet.
Bizde e, hazır olan, yani bu emek verdiğimiz on iki yıllık on üçüncü yılıma girdim ben.
Tabii birikim var, tanıyorlar sizi.
E, tabii birikim olan bir müşterimiz var. Hani biz firmayı kendi adımıza yeni açtık ama daha önceden hani başka yerden alıp sattığımız için e, onun için hani bizim belli bir kitlemiz vardı.
Evet.
Ha biz sadece bayilik gibi işte diğer yerlere ulaşamıyorduk. Bunu da bu sayede yapmak istedik zaten. Yani en başta kendi adımıza açmamızın en büyük e, sebebi de buydu.
Evet. Yani oturmuş bir müşteri portföyünüz var.
Evet.
Onlara daha iyi hizmeti dediniz. Biz kendi markamızla ulaştıralım.
Evet. Evet.
Peki, emeğinize sağlık diyelim.
Sağ olun.
Şimdi tabii burada hijyen kuralları önemli.
Evet.
Titiz, temizlik önemli. İşte gıda mühendisiniz de o yüzden var.
Evet.
Orada neye dikkat ederiz? Sürekli kontrolleri yapıyor herhalde kendisi.
Evet. Burada zaten kullandığımız mesela bütün malzemeler krom birincisi, e, gıda mühendisliğinden hariç e, aldığımız ürünlerin tamamı tarım belgeli ve kesinlikle katkı maddesi olmayan e, evet ürünler kullanıyoruz.
Olmayan ürünler. Beyefendi zaten sürekli ekipleri denetliyor böyle çalışırken.
Tabii denetliyor. E, devamlı numune mesela köftemiz var. E, tarımcılar e, bu belgeyi vermiş. Verdikleri için de onlar da mesela denetim halinde olduğu için tabii geliyorlar mesela bizim e, ayırdığımız o numunelere mesela bakım inceliği.
Belli dönemlerde.
Tabii biz kendimiz de laboratuvara gönderiyoruz mesela köftede herhangi bir şey e, var mı diye.
Evet, evet. Tabii. Onun da kontrollerini yaptırıyorsunuz.
Tabii.
Ondan sonra satış başlıyor.
Tabii. Tabii.
Bir de kılık, kıyafet, bunlar da önemli şeyler.
Evet.
Peki. Başarılarınız daim olsun. Siz bu markayı anladığım kadarıyla Türkiye'nin her yerine yaygınlaştıracaksınız.
Sağ olun. Evet.
Hedefiniz bu herhalde.
Evet. Evet.
Ee, yani peki franchise bir teklif gelirse de açık mısınız farklı illerden?
Tabii şu an zaten bununla ilgili internet sitemiz de var. E, padişah köfte nokta com diye. E, burada da şeyler var zaten.
Ee, ulaşabilirler yani buradan konuklar.
E, tabii ki evet. Hem web sitemizden ulaşabilirler. E, telefondan, Instagram'dan, Facebook'tan e, sayfalarımız var.
Evet. Size ulaştılar mı?
Evet.
Size yardımcı olacağız diyorsunuz kendilerine.
Tabii ki. Zaten hedefimiz oydu. Yani biz şu an Antep içine e, kendimizce yeteriz. Çünkü burada mesela çevre yerlerde Nurdağ gibi, işte Araban gibi, Nizip gibi, Kilis gibi mesela yerlere zaten buradan köftemizi ulaştırıyoruz. Yani orada da e, müşterilerimiz var.
Evet.
Ha biz bunu e, diğer illere de evet bu lezzeti inşallah tattırma hedefimiz.
İllere de İnşallah. Peki başarılarınız daim olsun.
Sağ olun.
Keyifli bir sohbetti. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden hem bölge halkına
Evet, bu konuda evet e, özellikle biz bu markaya geçtikten sonra bizi yalnız bırakmayan o dediğimiz dört yüz elli e, nokta e, artı işte marketler vesaire, bunlar bize evet bunlar bizi yalnız bırakmayıp yani inandılar en azından bize hani bunu e, yapacağımıza.
noktaya. Evet. Okullarımız var.
İnanmayanlar da vardı. Onlar da ayrı bir kategoride ama büyük çoğunluğu inandı yani çok şükür ve biz e, bu başarıyı inşallah daha da ileri noktaya götüreceğiz. Yani bizi destekleyen, E, bizden köfte alan almayan herkese teşekkür ederiz.
Herkese. Peki ben size, firma ortaklarımıza, çalışanlarınıza, herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ülkeye kattığınız bu değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah büyüme yolundaki hedeflerinize ulaşırsınız.
İnşallah.
Farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Gaziantep Şehitkamil'den sektörün en iyisi ve farklı bir tattan bin dört yüz elli üç Padişah Köfte'den firmamızın yönetim kurulu başkanı ve aynı zamanda firma ortağı beyefendi Eyüp Serin'den aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.